Aras Bulut İynemli geçtiğimiz aylarda başrolünde yer aldığı Disney'in Atatürk filmini son anda yayınlamaktan vazgeçmesi sonrası açıklama yapmayınca gündeme gelmişti. Candaş Tolga Işık'a konuk olan oyuncu, "Korkaklığından sustu" eleştirilerine ilk kez yanıt verdi. Candaş Tolga Işık'la Az Önce Konuştum'un konuğu olan Aras Bulut İynemli, merak edilen o konuda ilk kez konuştu. İynemli, Disney Plus'ın son anda Atatürk filmini yayınlamaktan vazgeçmesi sonrası tepkisiz kalınca eleştirilmişti. Disney Plus'a herkesten 10 kat daha öfkeli olduğunu belirten oyuncu, "Sustuysak adabımızdan sustuk" dedi. Disney Plus'a kızgınım ve kırgınım. Sinan Akçıl geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan konusunda paylaşım yapan oyuncuya, "Disney daha ağırını yaptı kardeşim. Filmi yasakladı mesela. Tüm dünyada yine sessizlik oldu. Şu anda trend olan şarkımdaki sözler çok uygun bu duruma. Günaydın, geç uyandın ama bitti" cümleleriyle tepki göstermişti.